Merhaba, ben Serhat. Videoya geçmeden önce ufak tefek isteklerim olacak. Videomu beğenmeniz, kanalıma abone olmanız ve bu tarz isteklerim olacak. Ve o zaman gözüm size yol göstersin. Merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Bugün sizlerle birlikte bir tier list videosu çekmeye karar verdim arkadaşlar. Bu tier listin amacı mobil oyunlarla dolu bir tier list arkadaşlar. Bu tier list sayesinde en iyi mobil oyunu seçmiş olacağım arkadaşlar. Şimdi tier listimize başlayalım arkadaşlar. İlk başta Suspected'tı galiba ismi. Suspected şimdi arkadaşlar, Suspected'ın amacını söyleyecek olursam şöyle arkadaşlar. Among Us gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Among Us, yani aranızda bir katil var ve o katili bulmaya çalışacaksınız arkadaşlar ve bununla birlikte görevleri yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Masumlar da görevleri yapıyor. Görevler biterse o zaman katiller kaybetmiş oluyor. Oyun amacı bu. Sadece hayvanlarla dolu bir oyun arkadaşlar. Among Us'tan daha iyi olduğu da söylenebilir bence. Yani Among Us'ta son zamanlarda fazla iyi olduğu da söylenemez. Neyse o zaman biz şimdi bunu şöyle C seviyesine hak eder mi? Şu anda C seviyesinde kalsın. İleride belki değiştirebilirim. PES'e geldik arkadaşlar. PES bence S seviyesini hak ediyor. S seviyesini hak edecek bir oyun arkadaşlar PES. Ondan sonra DLS var arkadaşlar. DLS'de bir bakalım. A var. DLS'de A'yı hak etsin. Burada Tsubasa oyunları var arkadaşlar. Dream Team'le başlayacak olursak Dream Team bence B seviyesini hak edebilir arkadaşlar. Şimdi AC var arkadaşlar. AC son zamanlarda eski oyuncuları getirmeye başladı. Ama AC değişebilir arkadaşlar. Yani yeni oyuncular gelmeye tekrardan devam edebilir. Ama şu anlık hala bir haber yok arkadaşlar. O yüzden B ve A seviyesinde arasında bir şey arkadaşlar şu anda. A seviyesini koyacağım arkadaşlar. Sırada Stickman Party var arkadaşlar. Stickman Party'de bir Party Panic diye bir PC oyunu var arkadaşlar. Bilgisayarda oynanan bir oyun. Onun gibi bir oyun arkadaşlar. Binlerce oyun barındırıyor diyebileceğim bir çeşit oyun ama o kadar da değil arkadaşlar.
Stickman Party son zamanlarda güncelleme de getirmiyor. E seviyesi var. D seviyesi hak edebilir arkadaşlar. Stumble Guys de D seviyesini hak edebilir diyebilirim. Ama C seviyesini hak edebilir. Stumble Guys'da şöyle bir oyun arkadaşlar. PC'de oynanan bir Fall Guys oyunu var. Onun gibi düşünebilirsiniz. Minik minik oyunlarla dolu oyun oynuyorsunuz arkadaşlar. Yani mini games tarzında bir oyun arkadaşlar. Roblox var. Roblox'ta binlerce oyunun içinde barındırıyor arkadaşlar. Ve ben bu Roblox oyununa S seviyesinde diyorum. Among Us var. Among Us'ta biz en iyisi Among Us'ta şöyle C seviyesini alalım. Sonra da Minecraft var arkadaşlar. Minecraft Pocket Edition. Şimdi Minecraft A seviyesinde bir oyun arkadaşlar. Minecraft Pocket Edition. Minecraft'ın mobil hali. Kafa topu var arkadaşlar. Kafa topunda biz arkadaşlar şöyle DT ile aynı seviyede yapalım arkadaşlar. B seviyesinde bence. Dur bir saniye. DT nerede? DT ha, şurada. Şimdi arkadaşlar Subway Surf var. Subway Surf bence D seviyesinde diyebilirim arkadaşlar. Subway Surf de fazla iyi bir oyun değil. Hatta E seviyesinde de olabilir yani ama D seviyesinde kalsın bence. E seviyesinde hakikaten bir oyuncu da yok aslında. Yani oyun da yok. Bence E seviyesini silebiliriz yani. E'ye gerek yok. D seviyesi yeterli bence. Şimdi Clash Royale var arkadaşlar. Clash Royale'de B'yi geçecek durumda mı? Evet arkadaşlar, B'yi geçebilir. Clash Royale'i A'yı aldık arkadaşlar. Hay Day var. Hay Day'de bence B seviyesi, C seviyesi, C seviyesinde olamaz bence. B seviyesinde aslında olabilir mi? C'yi hak edebilir yani. Squad Buster'a bakacak olursak DT ile aynı seviyede. O yüzden ilerleyen güncelleme gelebilir zaten. Squad Buster şu anda ilk zamanlarda güncellemeler gele gele artık iyi bir oyun haline gelebilir. Brawl Stars var ve Zooba var arkadaşlar. Brawl Stars'ın bir bakıma çakması oluyor. Sadece hayvanlar var. Ama Zooba da fena bir oyun sayılmaz. Belki bu kanalda Zooba'ya da başlayabilirim. Zooba S seviyesini hak etmiyor ya da Brawl Stars. Bakacak olursak Brawl Stars bence A seviyesini hak edebilir.
Zuba'ya da bakacak olsak Zuba da B seviyesini hak edebilir. Yani Zuba'ya son zamanlarda oynamadığım için bilmiyorum yani şu anda ne tür güncellemeler geldiğini. Zuba'yı başlamıştım ve birkaç gündür oynamadım aslında. Ya birkaç gündür bile değil, birkaç senedir oynamadım. O yüzden ne tür güncellemeler olduğundan haberdar değilim. Ama tier listimiz bu şekilde arkadaşlar. S seviyesinde 2 tane var. A seviyesinde gördüğünüz gibi 5 tane var. B seviyesi 4, C seviyesi 4 ve D seviyesinde 2 tane oyun var arkadaşlar. Tier listimiz bu şekilde oldu. Başka bir tier list videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.